Bugün Koukaki'de bir mahalle arası tavernadayım. Çok böyle tam bir mahalle arasında güzel bir bembeyaz bir taverna. Burada ismi Papalina. Papalina da Sardalya'nın Avrupa ülkelerinde söylenen biçimi olduğunu söyledi buradaki arkadaşım. Şimdi Γεια σας. Λοιπόν, θέλουμε χόρτα εποχής και μια χωριάτικη σαλατούλα.
Οκ. Ναι.
Και τι άλλο είπαμε;
Καλαμαράκια.
Καλαμαράκια, ναι. Μπαρμπουνάκια έχετε;
Όχι, δεν είναι, τα καΐκια δεν έχουν βγει για ψάρεμα ακόμα.
Οκ.
Έχω μεγαλύτερα ψάρια.
Σε
Καλύτερα, τι έχετε;
τσιπούρα.
Έχω τσιπούρα ή φαγκρί.
Φαγκρί και καλό είναι αυτό.
Μ' αρέσει περισσότερο η τσιπούρα.
Τσίπουρα. Οκ, τσίπουρα, να μοιράζομαι, ναι.
Ωραία. Είναι τέλεια. Είναι 1 κιλό και 100 γραμμάρια.
Ένα. Οκ. Και ούζο πλωμάρι θέλουμε. Τι άλλο, θέλεις κάτι;
Ε,
Ένα μεζέδες, κάτι τέτοιο.
Ταραμοσαλάτα, γάβρο μαρινάτο, χταπόδι σιδάτο.
Κάνα σαγανάκι. Έχεις
Σαγανάκι, ναι.
Έχω
σαγανάκι;
Ναι,
τυρί σε
Τι έχεις;
τυρί, ναι.
ταλαγάνι.
Έχεις ταλαγάνι
Τυρί.
Ταλαγάνι με κερίθα, με μέλι.
και τι άλλο έχεις; Έχεις και γαρίδες, you don't like shrimps.
Όχι, όχι. Not a lot.
Οκ, κάνε ένα ταλαγάνι.
Με ταλαγάνι.
Εντάξει.
Okay, ευχαριστούμε. Kalamar söyledik. Bir böyle salata, köy salatası diyorlar burada. Salatayı söyledik. Ondan sonra böyle yeşil ot söyledik. Ondan sonra barbun istedim ama yokmuş. Çipura getirecekler. Başka ne söyledik? Bu kadar. Hepsini söylemişim zaten. Balıkları bekliyoruz ama ondan öncesinde böyle bir ot söyledik. Bu galiba İzmir'de radika diye geçiyor. Bu radikaya benziyor. Bunu limonlayacağız birazdan. Kalamarımız geldi, salata. Bu da saganaki peyniri. Bizdeki gıcır peynir ya da hellim peynirine çok benzer bir şey. Salatamız geldi. Tabii balıkları bekliyoruz, balığı bekliyoruz. Çipura söyledik, büyük bir tane. Onu paylaşacağız.
Bu geçen gün çektiğimiz Uzo videosunda yer almadı. Plomari, bu benim en sevdiğim 1894 Uzo Plomariou. Burada bu zeytinyağlı kızarmış ekmeklere bayılıyorum. Bir de mesela az önce de tartışması geçti. Kalamar. Çok iyi pişmiş, müthiş. Kalamara limon konmaz derler ama her zaman limonla getirirler. Yorumlara yazın bakalım, kalamara limon konur mu, konmaz mı? Hellim peynirini deniyorum. Ah, hellim değil. Burada saganaki. Tabağın içine bal koymuşlar. Bal küpü mü derler, ne derler? Peteği, bal peteği koymuşlar. Gıcır gıcır. Ama çok güzel. Biraz bekledik ama sanıyorum ki değdi. Çok güzel bir tabak geldi. Bir de kabak, havuç ve brokoli ve karnabahar haşlanmış zeytinyağlı limonlu getirdiler. Şöyle bir tadına bakalım. Bu çipura, çipra yani bayağı da büyük. Çok güzel, hafif. Burayla ilgili şunu söyleyebilirim ki ortalamanın üstünde lezzetleri hafif. Böyle yağ, mesela kalamarın yağı çok hafifti. Böyle çok hani böyle 50 bin defa pişirilmiş bir yağ değildi. Ve balık keza yine hafif, böyle çok yağlı değil. Genel olarak 10 üzerinden bence 8,5-9'u hak eden bir yer. Papalina Koukaki'de böyle çok mahalle arası temiz, bir kere çok temiz, tertemiz mutfağı vesairesi. İçeri gittim. Lavabosu falan her tarafı tertemiz. Yemekler hafif, fiyat normal. Biz tabii büyükçe bir balık yedik. O yüzden normalin biraz üstünde geldi ama çok taze deniz balığıydı çiprası. Buraya gelirseniz böyle sakin, böyle curcunadan uzak bir yerde yemeğinizi yemek isterseniz Koukaki'ye, Papalina'ya gelebilirsiniz.